Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Ultimate TOTY geleli bir gün oluyor. Ama bu videoda sizlerle beraber Ultimate TOTY alacağım arkadaşlar. Dünkü attığım 10.000 FIFA Points ve bütün TOTY'leri alıyorum. Büyük planımızı yaptığımız videoyu kendi hesabımda yapacağımı anlattıklarım ve efsanevi de bir şeyler yaptım videoda zaten. Neymar'ı, Haaland'ı falan aldık, bir şeyler yaptık. 3875 beğeni atmışsınız. 1000 de yorum gelmiş yine. Gerçekten yine 1000 yorum atmışsınız arkadaşlar. Daha trend denemesi yapmıyoruz. Bir dakika yapacağız ama daha değil. Yine yardırıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi kalpliyorum. Adamsınız. Bu videoyu da yapabilirsiniz ama gerçekten bu videoyu yargı dağıtıyor. Çünkü bu videoya like atmayan kalmasın. Gerçekten Ultimate TOTY alıp 100 yapacağız. Gerçekten yani ve başka transferler de yapacağız. Defansımıza da bayağı oyuncular yapacağız arkadaşlar. Hep beraber göstereceğim. Bu hesap zaten bayağı Team of the Year hesabı oldu. Bayağı da güzel gidiyor. Hemen arkadaşlar bu videoda çok da heyecanlıyım bu arada. Ya 4 tane TOTY ya da 3 tane TOTY alacağız. Ama bir tanesi garanti Ultimate TOTY. İlk olarak sağ bekimize Trent Alexander-Arnold'la başlıyoruz. Like'ınızı alırım. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Aramıza katılın. Çok güçlüyüz arkadaşlar. Valla 1000 yorum falan atıyoruz. Yani kaç izleniyoruz? 1000 yorum atıyoruz. Hepimiz çok güçlüyüz. Devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada sağ bekte Hector Bellerin vardı ama ben Bellerin'den tabii ki de vazgeçtim. Artık Bellerin değil, Trent Alexander-Arnold geldi. Bu arada bir şey satıldı bu arada. Evet, çok güzel Benzema satılmış abi. Şu De Bruyne'le Ronaldo'yu pazara koyduk. Ronaldo'nun nesini alacağımızı biliyoruz. De Bruyne de diziliş değiştiği için değişiyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Dizilişimize 4-3 atak olarak değil 4-2-4 olarak karar vermek istedik bu hesabımızda. Ve şimdi arkadaşlar 123 milyon oldu. Belki satılması işimize yarar. Şimdi sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? İlk olarak Trent Alexander-Arnold alıyoruz. Bir tane daha oyuncu satılırsa bu arada gerçekten çok güzel olacak bizim için her şey ama ilk olarak Trent Alexander-Arnold'ımızı alalım. Fiyatına 9 milyon yazınca çıkacak sanırım. Ne kadar ucuza alırsak gerçekten o kadar iyi. Trent Alexander-Arnold alacak. 8.250 bine de var. Yeni koyulmuş hatta 8.250 bine Trent Alexander-Arnold'ı hızlı bir şekilde basıp aldık arkadaşlar. 114 milyon coins kaldı bu arada. Gerçekten hızlı ilerliyoruz. Bakalım arkadaşlar, hemen Arnold'u koyup derecesini basıp yükseltmesini yapacağım tabii ki. 11'de boost'u varmış. Tertemiz, yemin ediyorum çok güzel duruyor. Tabii ki de Bellerin'e basacağım. Öncelikle derece transferinizi yapmazsak asla olmaz arkadaşlar. Yapmamız tabii ki de gerekiyor. Ve Arnold'u görmüş olduğunuz gibi şu anda 3 derece yaptık ama bununla kalmayacağız tabii ki de. Neden kalalım? Hemen seviye atlama kısmına geliyoruz. Ve Bellerin'e basacağım. Bellerin'e basarsam ne olur? 1 milyon 700 bin. Evet tamam, ucuz, gayet yerinde bence. 1 milyon 700 bini yapıyor olmamız gayet yerinde. Hemen bas abi. Onaylamamızı da yaptık. Hector Bellerin'i görmüş olduğunuz gibi alıp direkt 100 yaptık. Yani aldığımızı direkt 100 yapıyoruz abi. Bir de bir videoda bir tane falan yapıyorum. Bu videoda bayağı var yani. Hala like atmadıysan like'ını at. Hector Bellerin de alacağımız en ucuz oyuncuydu tabii ki. Hemen sıradaki yepyeni bir transferimize geçiyoruz arkadaşlar. Ve oha 8.9'a bile gözümün önünde satıldı şu anda. Gerçekten inanılmaz. Şimdi sırada kim var? Tabii ki de sırada Van Dijk. Van Dijk olmazsa olmaz. Diğer bir stoperimiz daha var tabii arkadaşlar. Onun adını da siz zaten biliyorsunuz ama dediğim gibi Van Dijk olmazsa olmaz. Hemen ona 17 milyon yazayım, 17,5 milyon yazayım. Bakalım çıkacak mı? Van Dijk'ımızı da 17,5'a bulamadık. Van Dijk'a bak sen, gerçekten Van Dijk biraz fazla pahalı. 19 milyon yazalım. Ama Van Dijk adam mıdır? Tabii ki de adamdır. 18.331 bin alacağız.
18.305 bine de gitmiş zaten. Van Dijk gerçekten özellikleri de bayağı iyi. Van Dijk'ı alıyoruz. Şu anda Ultimate TOTY'ye geçeceğiz bu arada arkadaşlar. Gerçekten Ultimate TOTY'ye geçeceğiz. Şimdi Simon Kjaer'i değiştireceğim. Çünkü tam böyle reytingleri yakın olduğu için Simon Kjaer'i değiştireceğim. Tisserand falan da basabilirim. Ramos kalsın. Ramos kalması gerekebilir çünkü. Simon Kjaer'in derecesini hızlı bir şekilde transfer edip Simon Kjaer'i falan basacağım. Sonra Ultimate TOTY'ye hızlıca geçmemiz lazım. Acele etmemiz gereken bir konu var. İnşallah dilediğim fiyattan alabilirim onu. Eğer alabilirsem çünkü bir tane daha Team of the Year alabileceğiz. Ama tabii ki alamazsak da sağlık olsun deriz. Hemen buraya aça basıyorum. Evet 100 rating oldu ama abi biraz daha coins falan eklemesi için acaba Serdar Aziz falan mı desem yapamıyoruz. 2 milyon 600 bin coins'e Simon Kjaer'i basıp 100 rating yaptık arkadaşlar Van Dijk'ı görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten Van Dijk'a da 100 rating yaptık. Yani 100 Van Dijk, 100 Arnold. Bunların böyle yerlerini değiştirelim arkadaşlar. Tabii ki de böyle daha iyi durur. Bunları da böyle değiştirirsek kimya bayağı bir 117 şu an. Kimyayı bir şekilde düzenlememiz lazım. Onun için de arkadaşlar Ultimate TOTY'mizi alacağız. Ya sadece bir tane Ultimate TOTY alacağız ya da böyle kalmayacağız arkadaşlar. Hemen Ronaldo yazdık buraya ve Ronaldo yazdıktan sonra 99'umuzu yazdık, arattık. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 3 dakika kalan bir tane daha 3 dakika 55 saniye kalan var. 75 milyonluk teklifler veriliyor. Ben 80 milyon vereceğim sanırım. Bilmiyorum, biraz bekleyeceğim. Son 1 dakika kalana kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Hatta bir tane teklif verelim. Bir tane teklif verelim arkadaşlar. Tabii teklif başarısız, bir tane daha verelim hemen. Teklifimizi verdik arkadaşlar. Ben son ana kadar bekleyeceğim. Birazcık da yüksek vereceğim ama şimdilik işler kızsın, bakalım millet ne kadar teklif veriyor diye bakmak istiyorum arkadaşlar. Sonrasında da bakalım neler olacak. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Tam videoya denk geldi bu arada. Videodan tam önce bakmıştım. Tam denk getirdik. Bakalım alabilecek miyiz? Arkadaşlar sanırım artık geldi mi? Gelmedi. Tabii ki gelmedi. Abi bu adamlar kafayı yemiş yemiş. Adamlar Ronaldo ile yemiş kafayı. 90.750 verdik. Şimdi Ronaldo 100 de yapamayacağız bu fiyattan alırsak. Gerçekten zor. Bak burada 91'e var. Sonunda arkadaşlar 90.750'yi aldık ama millet çıldırttı beni arkadaşlar. Ronaldo için hayırlı olsunlarınızı alın. Ronaldo alana kadar gerçekten neler çektiğimi anlatamam ki. Yükseltmesini ve derece transferini aynı anda yapmamız imkansız olacak bu durumda. Ama ben en azından 100 rating yapayım. Derece zaten oyunu etkilemiyor. Yani bu şekilde basacağım birkaç tane önce. Aa 155 bin yapıyoruz. Bir dakika. 155 bin coins'e yükseltmesini yapabiliyoruz. Gayet güzel. Tamam, derecesini de yapacağız. Hatta beceri geliştiricileri de yükseltiriz. Gayet güzel oldu bu. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz güzel duruyor Ronaldo ve böyle de bir kartı var. Tabii ki özellikle bugün aldıklarımızı bir yükseltmeye çalışacağım. Özellikle tabii ki de Ronaldo'nun üzerinden gideceğiz. Bitiriciliği arkadaşlar 10 seviye yapalım tabii ki de hemen Ronaldo'yu 10 seviye yaptım. Derecesini de transfer yaparız. 380 bin coins yapılıyor zaten. O şekilde yaparız. Burada top kontrolü var. Bizimle alakası yok. Şimdi ben olabildiğince bir de yükseltme de yapmaya çalışacağım. Şimdi birazdan anlatacağım zaten. Thiago Alcantara'yı da almak istiyorduk aslında. Thiago da bu hesaba gelecek ama arkadaşlar şu an coins sıkışıklığı oldu bir anda hesapta. Coins bitti. 20 milyon coinslik pazarda oyuncu var ama şu anda coins bitti. Cristiano Ronaldo için hayırlı olsunlarınızı alırım. O özellikle hesabın sahibi sizden daha çok alır hayırlı olsunlarınızı. Hani buraya arkadaşlar Cristiano Ronaldo'nun yerine şey geldiğinde bayağı bir iyi olacak. Ama tam olarak sistemde olmuyor yani. Ronaldo'ları burada, Van Dijk'ı falan burada kullansak çok karışık oluyor.
Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. 127 kimya oldu ama tabi buraya Thiago Alcantara gelecek, öyle düşünün. Ve genel olarak kadro böyle. Alcantara gelince de burası bayağı bir etkiyi yapar. Hemen ben bir arkadaşlar maça gireceğim. Şu etkinliklerin maçına gireceğim. Bakalım maçta nasıl yapacak. Özellikle Ultimate toty Ronaldo'yu gerçekten çok merak ediyorum. Ortalamadaki maça gireceğim. Ortalamadaki maça gireceğim. Bakalım Ultimate toty Ronaldo neler yapacak. Şimdi Lewandowski. Lewandowski'yi zaten biliyorsunuz almıştık arkadaşlar. O yüzden Ronaldo'ya doğru bir pas atmak istedim. Ronaldo oradan vur bakalım. Abi çok sert vurdu. Kaleci normalde ölmesi lazım ona ama ölmedi. Trent Alexander-Arnold mükemmel müdahaleye. Hakem topa müdahale dedi. Zaten topa müdahale. O yüzden hiçbir şey yok. Milinkovic Savic şimdi Trent Alexander-Arnold. Arnold'u da tabii ki de izlemenizi isterim arkadaşlar. Özellikle Arnold'u. Arnold asist, Ronaldo gol çok isterim hatta. Haydi Arnold. Yok mu bir Ronaldo'ya asist yapman? Abi Ronaldinho'ya yaptı. Olsun. Ronaldinho'ya Arnold'dan müthiş asist denemesi. Direklerden döndü. Lewandowski tamamladı. Hala Ronaldo ile gol atmadık. Dünkü videoda da Ronaldo ile gol yoktu. O yüzden Ronaldo ile kesin atmamız lazım. Ultimate toty Ronaldo sonuç. Van Dijk. Van Dijk'ı da 100 yaptı. Geliyor. Aldığımız hepsini de 100 yaptık. Gerçekten inanılmaz şeyler yaptık. Messi açsın Ronaldo'yu orta. Ronaldo'nun önce bir kafasını görelim. Cristiano Ronaldo. Abi bak. Pozisyon alma diye ben bunu derim. Yemin ediyorum bak nasıl pozisyon aldı. İzleyin Ronaldo'yu. Tam yerine geçti. Hiç zorlanmadı. Çünkü tam doğru yere geçti. Hiç savunmayla mücadeleye girme şeyine falan geçmedi. Muhtemelen bu kartın pozisyon alması da çok iyidir. Çok güzel top da kaptı şu an. Ronaldo top kaptı. Oha. Abi hareket. Oha, bu hareket var mı? Bu hareket kimlerde var başka? Ben ilk defa görüyorum sanırım. Emin değilim arkadaşlar. Bayağıdır da oynuyoruz. Günde 5 saat canlı yayın yaptığım dönemler oluyor yani. Ronaldo'dan arkadaşlar Ultimate toty Ronaldo'yu alabilen alsın. Ben de gen yükseltmede muhtemelen alacağım. Yani farkı yarattırıyor. Gerçekten. O hareket bu arada gerçekten inanılmaz yani. Farklı bir hareket, fark etmişsinizdir belki. Arnold çok güzel karşıladı. Şimdi Lionel Messi'den çok şık bir hareket ve Ronaldo, Messi şimdi ne Ronaldo'su? Messi Ronaldo'ya pas atabilecek mi? Tabii ki de Ronaldinho'ya attı ve inanılmaz bir pas attı. Ronaldo voley. Abi gerçekten Messi, Ronaldinho, Ronaldo bir gün keşke aynı takımda oynasalardı diyorum sadece. Messi'nin pası muazzam bir takım oyunu. Ronaldinho'dan müthiş orta. Abi bu hesap çok güzel oldu. Gördüğüm en iyi hücum attı FIFA'daki. Şimdi bir tane oyuncu satılmış arkadaşlar şansımıza. Kevin De Bruyne satılmış. Bu durumda biz ne yapabiliyoruz? Hemen Thiago Alcantara'yı alabiliyoruz. Hemen gelelim bir de Thiago Alcantara alalım. Videoda bir tane daha transfer var. Gerçekten maç bittiğinde oyuncu satıldı. Ve bir transfer daha yapıyoruz. Thiago Alcantara'yı deneyemeyeceğiz. Daha sonraki zamanlarda tabii bu hesabı transfer yaparız diye düşünüyorum. Ve deneriz ama arkadaşlar şu anda deneyemeyeceğiz ki Thiago Alcantara'nın fiyatını da merak ediyorum. Arkadaşlar tam 8 milyon yazdım. 7.7 milyona buldum Thiago'yu. Animasyonlu falan değil ama zaten bunu almazsak sıkıntı çekeriz. O yüzden Thiago Alcantara'nın bu kartını da aldım şu anda. Çünkü istemişti. Hesabın sahibi istemişti. Tam direkt yazdım abi. 8 milyon yazmış. Hiç denemeden direkt çıktı. Ve öncelikle bir derece transfer tabii ki. Derece transfer yapmazsak olmaz. Geldik buraya, önce bir derece transfer yaptık. Ve şimdi de Toni Kroos'u tabii ki de basacağız arkadaşlar. Basmadan olur mu? Olmaz. Toni Kroos'u da basıyoruz. 2.4 milyon coin istiyor ama arkadaşlar artık sonuna kadar bütün her şeyi harcamış olduk ve Thiago Alcantara'yı da alıp 100 rating yapmış olduk. Kadro şu anda full oldu. Bir transferde aldık. Bir like daha alırım. Hala like atmayan sen varsın sadece neredeyse. Bir like'ını alırım.
Toty Ronaldo, Toty Lewandowski, Messi, Thiago, Van Dijk, Arnold gerçekten çok güzel duruyor şu an kadro. Ronaldinho'yu falan da almıştık biliyorsunuz bu hesaba. Like'larınızla bu hesap daha da gelişecek. Coins'ler falan almaya çalışırız, bilmiyorum. Bakarız arkadaşlar. Like'larınıza bağlı. 4000 5000 beğeni yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere hepinize diyorum buradan. Bir şey denemeyi düşündüm ama hiç işin içinden çıkamadım. Kimyayı daha da fullleyebiliriz ama yakında fullenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hoşçakalın hepinize, görüşmek üzere diyorum buradan. Hoşçakalın hepinize. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.